Kapatsana sayı.
Kedi.
Ha.
Tamam. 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 Az siktir. O video mu bu? Çocuğu iki yerden sıkıştırıyorlar. Yazık amına koyayım. Çınar yapacak bir şey yok dostum.
Çınar atla vur lan birine.
Çınar birisini yak oğlum. Sen de birisini yak Çınar. Çınar seni öldürecekler. Yak birini oğlum. Çınar seç birini yak. Hangisine daha yüz oldu sen yak Çınar. Bunlar sana vermez oğlum. Bunlar... Heh. Ah Çınar ah. Ah Çınar ah. Ulan, ulan sen bunu ne ara attın amına koyayım bunu. Hoş geldin Sercan'ım da yani. Lan bir oğlum on saniye önce yaşandı lan bu.
Canlar hızlı hızlı takip edilmesi lazım bu hesabın. Ve bir milyon olmamız lazım. bir milyon olduğumuzda sizlere bomba gibi, acayip bir bomba gibi bir video hazırlıyoruz. Ve gelişme, gelişmesi video montajları uğraşacağız. Ve inşallah bir milyon olduğumuzda o videoyu beğenirsiniz. Şimdilik takip edin, beğenin ve destek dağıtın. Hoşça kalın diliyorum.
Eyvallah reis. Eyvallah. Bu ne ya? Yemin ederim artık arkadaşlarımı normal göremiyorum ya.
Bing Bong! We did it! We... Bing Bong? Bing Bong!
You made it!
Ne oldu ya?
Go! Go save Riley!
<laughs> Tam üzülüyordum.
Abicim ayıp ya.
Geldi yine kanka, geldi yine ya. Of.
Şu burun deliklerini yemin ederim var ya, sinek evi gibi amına koyayım. Şu nasıl bir bu kadar büyük ya bu burun deliklerin senin. Flamor. Flamor. Flamor.
Kanka ne cevap vereyim? Ne cevap vereyim?
Kavga, kavga edeydik amına koyayım.
Buna ne cevap vereyim?
Kavga edeydik.
Kanka ben saldım artık seni.
Ha. Vay. Eyvallah reis. Okey.
Vay. Oğlum adam bir şey mi dedi lan?
Okey okey tamam. Tamam lan bundan sonra bir şey de demem amına, özür dilerim ya.
Ya- <laughs> Hayır bu sıra
Hani ara hayır aramızdaki ben o itişmeleri, kavgaları hoşuma gidiyordu, anladın mı yani?
öz özgüvenim yok. Bak bir şuna. Bak bir bana.
Neye bakayım?
Kardeşim bak, özgüvenin olmaması için bir şey yok. Gerçekten sen zaten böyleydin. Sen ne, hayatında ekstra bir şey değişmedi.
Kanka Böyle değildim, böyle
Bak sor, burada on üç bin kişi var. Sor amına koyayım. Bir şey fark etmiş mi arkadaşlar? Zaten keldi. iki gram saçı vardı, tamamen gitti.
Aynı Laciverti kanka.
Aynı bokun laciverti amına koyayım. Fark yok ki.
Tamam kanka.
Tamam, bir de tam kel yapsın, o siyahlıklar uyuz kaptırıyor ya.
Tamam kanka diyor bir de. Hayır, sen- Senin için söylüyorum oğlum, bir şey değişmedi zaten yine.
Tam Orospu- Eee...
Ben bir dakika bir şey demedim. Tam
Bu Kulayzı var ya, bir etkinlikte falan yakalamayayım ya. Vallahi billahi. Ama nasıl döndüm amına ke?
Baba senin refleksler hayırdır ya? Ne? Ne?
Ya oğlum durun durun artık. Ya bak kediler, bak vallahi atacağım sizi ama ha. Sercan bunu sana hiç yakıştıramadık bu arada.
Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Bir, bir Yok, bir sana-
Kanka ben burada ne yaptım anlat bak. Videoyu başa al.
Yok bir sana bir sana
Beni burada bir dur dur açıklama yapayım.
Hayır, hayır, yok.
Baba boy, baba boy, baba boy, baba boy,
Tamam. Tamam.
Açıklama yapayım.
Tamam, açıklamasını dinliyoruz. Bir dakikam varsa başladı, bir dakikam buyur.
Açıklama. Videoyu başa al. Dur, videoyu başa al. Videoyu başa al.
Tamam. Tamam.
Bak be, videoyu başa al.
Oh my god, bro.
Bak yavaşça durdur, yavaşça durdur. Yavaş yavaş.
Tamam.
Ben burada Feride değil diğerini ittiriyorum. Şansıma.
Tamam.
İt, devam ettir.
Oh man, what the fuck, man?
Dur. Bak dur. Bak ellerimi ben çak yapsın diye böyle ileri götürdüm, tamam mı? Çak yapsın. Böyle sarılma yok. Özürlü değilim.
Oo.
İleri götürdüm. Kanka sarılır gibi yaptı. Ne yap, ittireyim mi?
Oo.
Arkadaşım sonuçta sarıldım ben de. Bitti gitti bu kadar.
Yok abi biz buna bir dakika.
Vay
Med e, kamuoyundan geçiyor mu bu? Bence geçmedi.
Geçmedi, geçmedi.
Bence de geçmedi.
Beni tatmin etmedi. Beni, tatmin etmedi.
Beni de tatmin Yok.
Kanka bana Ahmet abi yazdı, bana Ahmet abi yazdı, ben reddediyorum.
Ha, Ahmet abi de reddettiğine göre devam abi.
Haberin olsun.
Sercan bir sonraki yayına daha iyi bir açıklamayla gel bakalım ee, şey yapacağız. Ama biz ya, yarınki açıklaman e, iyi olmazsa bir haftaya timeout'a giriyor vardı.
Kanka bir şey
Efendim Ayberk'im.
Tamam.
Kanka şimdi ben boxer'la böyle kendimi bir soğuk suya tutup gelsem, götümde boxer kursa bir şey olur mu?
Öyle oturmayacaksın değil mi oraya?
Olmaz.
Kanka yani bu kadar da değil ama Ayberk'im ya.
Olur da yani.
Ama kanka üşendim şimdi.
Oturma bence.
Giy çıkar tak falan, anladın mı? Yani direkt kendimi soğuk suya tutacağım geleceğim yani.
Bakayım sana bir boxer'lı.
Olur mu bir şey?
Kurulma da
Bir bakayım boxer'ın boxer'ın modeline bakmam gerekiyor.
Ha?
Bakayım mı?
Kanka Tutku beş X Large.
Bakayım.
Tutku Beşiktaş ne ya?
Düğmeli yaz.
Düğmeli.
Kanka benim evimde var, ben şort diye giyiyorum.
<laughs>
Ben pantolon diye giyiyorum.
Önemli.
<laughs> Şalvar yolluyor arada.
Hangisi Ayberk? Hangi siteden?
Evet, gir, girmini Trendyol'dan alıyorum ben.
Aa o Sarbat'tan değil mi?
Hayır hayır o değil.
Aha bu bu işte.
Aa bunlar aha bunlar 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 bunların renkli siyahı bunun.
Oğlum bu şort amına koyayım.
Anıl, sen nasıl onayladın direkt?
Kanka işte bana eşofman oluyor.
Oğlum, Düğmeli tutkuyu bilmeyen mi var amına koyayım?
Harbi oğlum. üç x saat işte bunlar.
Bu rahat ha bu arada. Harbi rahat.
Ya rahatdır okey de şort gibi harbiden.
Kanka ne yapayım?
Sen bunlardan hiç giymedin mi Eray?
Götüm olan bir şey yok.
Yo giymedim hiç.
Ben giydim vallahi.
Yani şey, pisuara gittiğinde hiç donunu çıkartmadan o düğmeyi açıp işini zevkini bilmiyorsun yani.
Hatta Sercan'la unuttum galiba.
Evet.
Merhaba arkadaşlar, bugün B T C Türk'ü hackledim.
Anladım, bunlar bilmez düğmesi.
Ziraat'i de hacklemeyi düşünüyorum. Eray da bana yardım yataklık yapıyor. Seni seviyorum Eray'ım.
Ya siktir git, bu ne amına koyayım ya. Yani gram alakası olduğunu düşünmüyorum bu arada. Yok. Şarkılarla Eray Cengiz. Yemin ediyorum bak şu benim slide gösterisi gösterisinden yani slide geçiş ekranından sonra bu edit kaliteleri de düşmeye başladı bak.
Geldiler amca neredeler? Beşiktaş'ta hep Yunuslar.
Şu edite bak ya.
Come to the home baby bin dolar. Partiler ve de diskolar. Kız dedi bana hemen ver dolar. Dedim ona bende T L var. Araç var.
Bu ne ya kanka? Bu ne ya?
İki aşık.
Aşkta sınır olmaz.
Mecburum.
Sana aşık olmanın ödülü bu.
Abi TikTok'a mı başladı la?
Abi ne yapıyor?
Aşık olmak zaten bir ödül.
Yazıya daha çok güldüm.
Evet ben de yazıya.
Tamam özür dilerim evladım.
Bu ne Baran? Ee, Eraylarla Mertcan Bahar'la yapacağın halı saha maçını oynar mısın? Kilit. <laughs> Bunu anlamadım, bu kilit ne ya? Ne de- Ne demek oluyor yani hani şey mi yok mu demek oluyor bu?
Galiba şüpheli. Konu kilit hallet...
Evet ona da ha, her türlü şey yorumlanabilir bu.
Bonesaurus'a sormak lazım. Bonesaurus cevaplayabilir.
Niyazi'ye hocam gitsin bu. Ee, Niyazi'ye bir yöneltilsin bu soru.
Satürn dünyadan, Güneş Satürn'den, kainatsa hepsinden daha büyüktür. Peki sana olan sevgim?
Kanka bak Baranet V iki olayına döndü bu ha.
Satürn
Eyvallah sağ ol. Bu ne?
O yani yani yani.
Oo.
Aa.
Kanka izledik zaten.
Kanka.
Tam gecenin köründe, koca gökyüzünde.
İşte istediğim edit buydu dostum. Olay bu. İstediğim edit buydu bak. Helal olsun. Beğendim. Like atın. Sen ayıp ettin bu arada.
Say my name.
Aa.
Say my name.
Bugün Ebo gibi hissetmiyorum ya. Bugün ebonivon değil.
Bugün bensin değil mi abi?
Bugün e, bir de kavga ettik Ebo. Ebo de, olamam bugün. Ha, bugün senin Ramim. Bu ne?
Mavişim mavilendim kapına Mavişim
Bu ne amına koyayım?
Bir şey diyeceğim, bu ne zaman videosu?
Aynı tişört mü? Aynı tişört mü Eray?
Aynı tişört olabilir evet. Bakayım. Aynı lan harbiden. Bu ne zaman? Dur bakayım.
Evet, şimdi form, şimdi form.
Şimdi form analizine bakalım. Aynı mı?
Serisine.
Onunu sikeyim zayıflamışım.
Aynı pozisyonu ver onunla ama.
Aynı bir de değil değil değil.
Abi benim göt ama her zaman sağlam şimdi.
Oğlum çok
Anladın mı? Benim göt her zaman sağlam.
Doğru, evet,
Bir şey diyeceğim, götün de küçülmüş Ama çok ufak böyle.
Eray Allah cezanı vermesin. Onun ne küçülmesi? Eray'dan daha büyük olan bir götlü bir insanla konuşmadım.
Benim göt güzel ama ya.
Evet.
Biraz daha...
Hayır senin bir de götün sıkı kanka, benimki yağlı mesela.
Evet oğlum, Sıkı.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Sıkıntı orada zaten, sıkı.
Ya siktirin gidin benim oğlum Ayberk kaldıracak.
Sıkı ve büyük.
Ayberk burada mı?
Kanka sıkı sıkı.
Tamam Ayberk burada değil.
Ayberk şu an duşa gitti kanka.
Aman aman.
Soğuk duş döküp geliyor.
Aman aman.
Eray sende selülit var mı selülit?
aman. Beni mi sikeceksin kardeşim benim? Sana ne? Varsa var. Sana ne?
Niyetlenmiş olamaz mıyım?
Selülit selülit.
Kanka Ayberk'te belediye çukuru gibi. Ayberk'in böyle ayın, ayın, ayın ön yüzü gibi.
Nereye drone'la darlayan Bekir'in Barış'la
Drone atayım mı? Sikeceğim monitörünü, sus artık, drone atayım mı? Amına
Lan bu eski. I wanna take you somewhere so you know I care, but it's so cold and I know it. I work you the first and I play this string, but they won't. Oğlum gayet güzel söylemişim bu arada.
Senin Allah'ına kurbanım reis! Reis! Ya da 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 da!
Olay bu kadar. Ya iyy, ben bunu unutmuştum kanka.
Kanka biz bunu unuttuk kanka. Biz bunu unuttuk Eray ya.
Kanka, Ordur.
Kanka, hayır.
Kanka.
Onu, bir şey diyeceğim, bu daha kötü bence. <laughs>
Kanka yemin ederim bunu unutmuştuk.
Kanka-
Ben bunu niye nasıl unuttum? Bunu iyi ki hortlattınız. Bunu atacağım arada ya.
Hayır yapmadık öyle bir şey ya.
Ya pislik herif keşfe çıkmış amına koyayım. Arkeolog.
Dört iksir mavi.
Olay bu kadar.
Aa benim
Olay bu kadar.
Orhan.
Bizim ekibin en yakışıklısı Bone mi? E, Hobbit'e mi lan?
Ee,
Yarışır.
Evet orası birazcık şey ya.
Yarışır bence.
Orta Hobbit de çok yakışıklı. Bone de harbiden ama biri bence daha ağır basması lazım. Şöyle puan verebiliriz. Bone şimdi renkli gözlü ya. Bone'ye orada gider puan, anladın mı? Oraya Bone oraya Bone şey yapar yani. Hep azarda bana böyle çirkin mirkin diyorlar ya amına koyayım. Aklıma yine o geldi ya. Bu yaşanlar bir ya. Bak ben var ya, bak ben vizeyi alamazsam bu Amerika vizesini böyle gerçek hayatta döveceğim iki üç tane ve davalayacağım lan sizi. Bekleyin amına koyayım siz. İş kuruları sizi. Sonuç olarak beni dolandırıyorsunuz. Yine yine ne düşündün acaba ya? Yine ne düşündün acaba ya?
Niye öyle diyorsun ki? Ben önceden avcıydım.
Mecburum. Bilemezsin.
Ya bu ne oğlum? Ne oluyor amına koyayım ya?
Hayda çok zor ya.
Oğlum bu kim? Ayberk miydi bu?
Ayberk kahve bileşimi.
Hayda çok zor ya.
Abi bizimkiler kafayı yemiş ya. Vallahi billahi bizimkiler kafayı yemiş ya. Expo'tu sen manyak mısın oğlum ya? Ne yapıyorsun sen ya?
Bu ne kanka ya?
Şuraya bak ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oh, rahatladım.
Bunu izlemiştik biz, tamam.
Lan ne oluyor, Fenerbahçe şampiyon mu oluyor usta? Fenerbahçe yeni yeniyor, ne oluyor lan? Trabzon stres.
Order.
Ero.
Efendim.
Kanka. G T A mıydı bugün?
G T A ve ee, şey şey işte.
E T S.
E T S malum malum oyun.
Ne zaman geçeriz, map hazırlayayım ona göre.
Birazdan geçeriz ya. Instagram bitince videom falan yok.
Aa.
Oğlum bu ne, beni yine maymuna benzetmeye başladı bunlar ya.
Benzetmek.
Ay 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 ay.
Ne oldu ya? Ne oldu ya?
Eray yarım saat sürer mi?
Ney?
Yarım saat sürer mi Eray?
Yok yok sürmez. Bitiyor birazdan.
Kaşımı alacaktım da tam.
Ya bu ne amına koyayım ya? Bu nasıl bir edit ya?
Türkiye dalga geç, Japon dalga geç.
Bu Niyazi bir tarikat falan kurup böyle mesajlar bize veriyorsa var ya bak. Ben artık bu videoların gerçekten normal olduğunu düşünmüyorum ya. Bak harbiden diyorum. Bu videolar normal değil oğlum.
Şikayetçi. Evet. Neler düşünüyorsunuz?
Çök dökmez bilmem ne, anladın mı?
Anladın mı? Bizim ekip çok samimi olmaya başladı yine ya. Şu aralar başladılar yine. Havalı yayıncı kızları trolle- trolledi. Aa ben havalı yayıncı olarak mı tanınıyorum lan artık? Aa buraya geçiyorum ya. Tamam. Bir tane yap. Aa buraya.
Vallahi.
Kanka hep onlar yapıyor bize Ayberk'im. Yani yanlış mıyım dostum?
Havalısın oğlum, havliye.
Eyvallah sağ ol.
Doğrusun dostum, bir şey demedim.
Sağ ol sağ ol sağ ol.
Kız dedi bana hemen ver dolar. Dedim ona bende T L var.
Biz bunu izlememiş miydik ya?
Araç var bende, turbo var. Senin eski manitanda Clio var.
İzledik.
Aradım manitayı, açtı teli. Abisi açtı, kapadım teli. Label C beş baba deli.
Hatta
Güzel edit yapmış ama bu.
bayağı yarılmıştın, yapacaksanız böyle yapın demiştin.
Evet güzeldi.
Havalı yayıncı tıraş oluyor.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Lan.
Oğlum bu ne lan?
Oğlum yapay zeka, yapay zeka.
Baba ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Çok kötü.
Ne oluyor bu yapay zekaya? Ne oluyor ya?
Anne. Benim babamın resminin ne işi var senin kızım? E bu benim babam ya.
Amına koyayım, bir Jahrein edit gelmiyordu buraya. Jahrein edit de geldiyse tamamdı. Her şeyi tamamladık hocam biz. Olay bitti.
Let's play football.
Evet. Evet.
Sen misin ilacım? Ben kalbimde bir kiracı yerleşeceğim.
Ha.
Oha.
Oğlum biz Instagram'a falan girmesek mi artık? Benim artık gerçeklik algım kaybolmaya başladı.
<laughs> Bir daha açsana onu.
Yani
Onu bir daha açsana. Oğlum at gibi görmeye başladım adamı.
<laughs> oğlum niye böyle oldu ya?
<laughs> Abdülhakir ayağına biniyormuş gibi görüyorum.
Kanka gerçekten garip ya. Algım kayboldu artık ya kanka.
Kim o gülen?
Ne oluyor oğlum?
Kim o? Biri boğuluyor.
Kimdi o ya?
Can çekişti biri gülerken.
Hastaneye falan gidelim, yayını kapatalım amına koyayım. Rami miydi o? Rami?
Rami herhalde, Rami.
Hala gülüyor.
Neye patladın bu kadar?
Eray G T A'da ne açalım lan?
Bir dakika ya, o kadar şey günü buna mı patladın?
Ata mı güldün?
Bak hala patlıyor.
Oğlum, bu çocuğun- Kanka bak
Çocuğun atlarlı, atlarlı sıkıntısı var.
Gerçekten bu çocuğun atlarla problemi var ya.
gerçekten Travmatik bir şey olabilir kanka bu arada.
Vallahi billahi olabilir yani.
At seksüel.
Ne? Eray bir izleniyor. <laughs> Lan bir izleniyoruz ya. Kanka fotoğrafı ne yapmışlar amına koyayım? Ya ben artık gerçekten rahatsız olmaya başladım ya. Vallahi billahi rahatsız olmaya başladım ya.
Bu arada bilinçaltım aptal aptal görsellerle dolu şu an.
Abi gerçekten yani.
O ne ya? Onun ne işi var orada ya?
Bir yukarı Hobbit'i yukarı çekti. Hobbit'in bacağına tıklasana biz bizdi. Bir saniye ya.
Oy hoca Dünya Kupası'na <laughs> benzemiyor mu?
<laughs>
Harbiden.
Kanka acaba hepimize narkoz olup böyle sonra Ya.
Lan beni geçin lan! Ulan yarak attı adam.
İyi ikiliydik ya Ebo'yla. Harbi iyiydik ya. Bunlara baktık galiba.
Oğlum bu adam- Bu adamı neden bu adamı neden koydunuz?
Yeto amına koyayım. Ayberk seni ne yapmışlar kanka ya oğlum.
Kanka bir şey diyeyim mi? Bir yapmışlar bile bak vallahi kendim yükseldim kanka yapmayın bak.
Ben, Ben banlayacağım. Dur engelliyorum şu adamı. Kimse bu. Bekle.
Banlayacağım.
Banlayacağım ne amına koyayım. Abicim.
Banlama önce biraz gezelim mi altına?
Arkadaşlar bakın. Bakın bakın adamın bak adamı niye engelliyorum sonra bak hani e, şey yapıyorsunuz ya bak adamın diğer yaptığı postlara falan bak bak.
Oğlum dağlarım seni.
Ben bunu Ayberk.
Ay bu.
Oğlum fena bir şey var.
Zaten rüyasında rahat bırakmıyorsun, gerçekte bırak.
Oğlum Kanka bak. Eray kafana böyle paint'le bir şey koy yükselmen yoktur kanka.
Hayır kanka siktir git ya. Ya ayrı bir ruh hastasısın ya bu konuda.
Of ya.
Adam kendine kaldırdı az önce amına koyayım.
Ruh hastası pezevenk şişko ya.
Hadi oyun mu?
Hadi oyun ya, G T A oynayalım ya. Hadi ya.
Şişko'ya alındım bu arada bak obezim bak şişko ağır, yavaş kalıyor.
Özür dilerim.
Ağır.
Obez okey de şişko.